Yazmaya ilkokulda başladım. Ee, ilkokuldan beri düzenli olarak günlük tutan bir insan oldum her zaman ve yazdıklarımla insanlara kendi hissettiğim şeyleri hissettirmek istedim. Daha yoğun şeyler yazmaya başladıkça yazılarım benimle birlikte büyüdü, olgunlaştı ve sonunda bu kitap ortaya çıktı. Kitabın içeriğinde kısa kısa sözler, özlü sözler, onun dışında deneme yazıları, şiirler mevcut. İlkokulda yazdığım bir şiir de var. Ee, şiir kitabım çıkmadan bir ay önce yazdığım bir şiir de var mesela. Son yazdığım şiirin adı Kutsal Su'ydu ve kitabımı bu şiirle noktalandırmak istedim. Haliyle kitabın ismi de bu yüzden Kutsal Su oldu. Yakın bir arkadaşımın beni tanımlamak için kullandığı özel bir kelime olarak adlandırabilirim Kutsal Su kelimesini. Benim için değeri çok büyüktü. Bu yüzden bunu bu şekilde ölümsüzleştirmek istedim bir kitapla. Kutsal suyun aslında berraklığı ve temizliği temsil ettiğini söyledi ve benim de o kadar berrak yürekli, saf ve temiz olduğumdan bahsetti. Ve beni bu şekilde adlandırdı. Aslında edebiyat içimizde yaşadığımız duyguları, hissettiğimiz şeyleri dışa vurma yöntemimiz diyebilirim. Mutlu olurum fakat bunu size yansıtamam ama bir şiirle bunu size anlatabilirim. Bazen günlerce yazamıyorum, bazen her gün sayfalarca yazabiliyorum. Ben sadece kendime yönelik, kendi çapımda bir dünya yarattım. Ve bu dünya üzerinde tek başıma yürüyorum. Kitabımın bir Instagram hesabı var ve oradan kitabı okuyanlardan çok güzel dönüşler alıyorum. Kitabı okuyup benimle bu kitabı tartışmak istiyorlar ve bu beni <laughs> duygulandırıyor ister istemez. Bazen bir şiiri, bazen bir sözü, bazen de bir kelimeyi araştırmaya çalışıyorlar. Anlatıyorum, hoşlarına gidiyor, daha fazla okumak istediklerini söylüyorlar. İkinci kitap için haber bekliyorlar. Kutsal sudan yola çıkarak berraklığı temsil etmek adına beyaz kullandım renk olarak. Ve bu beyazın içindeki rengarenk dünyamızı anlatmak için de yuvarlak rengarenk bir şey hazırladım. Gördüğünüz gibi. İçine de kutsal suyu yazdım.